Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere bu modeli anlatacağım. Yapımı çok kolay arkadaşlar ve gösterişli bir model. Bu modeli yaparken bir koyu bir de açık renk kullanırsanız eğer modeli daha iyi gösterecektir. Yapımına geçmeden önce kanalıma abone olmayanlar varsa eğer abone olarak destek olursanız sevinirim. Bildirim zilini açarsanız bir sonraki videolarımdan haberdar olabilirsiniz. Beğeni ve yorumlarınızı bekliyorum. Abonelik tamamen ücretsizdir. İsterseniz hep birlikte yapımına geçelim. Evet arkadaşlar, ben ilmeklerimi attım. İlmeklerimizi tekli sayı olarak atalım. İstediğiniz kadar ilmek sayısını atabilirsiniz. İlk ilmeğimi örmeden alıyorum. İkinci ilmeğimi düz olarak ördüm. İpimi öne aldım. Bir ters ördüm. İpimi geri attım. Bir düz ördüm. Öne aldım. Bir ters, bir düz, bir ters. Tekli lastik olarak sıra sonuna kadar örelim. Evet, arkasına geçtim. İlk ilmeğimi örmeden aldım. Bütün ilmeklerimi ters örgü olarak örüyorum. Tekrar ön tarafındayım. İlk ilmeğimi yine örmeden aldım. Bütün ilmeklerimi düz örgü olarak örüyorum. Tekrar arkasındayım. İlk ilmeğimi örmeden aldım ve bütün ilmeklerimi ters örgü olarak örüyorum.
Evet. Şu şekilde. Tekrar ön tarafına geçtim ve farklı ipime geçeceğim. Evet, farklı ipime geçeceğim için ilk ilmeğimi düz olarak örüyorum. İkinci ilmeğimi de düz olarak ördüm. İpimi öne aldım. Bir ters ördüm. İpimi geriye attım. Bir düz. Bir ters. Bir düz. Tekli lastiğimi ilk başta yaptığım gibi devam ediyorum. Evet. Kenar ilmeğimi de ters olarak ördüm. Arkasına geçtim. Ve yine ilk ilmeğimi örmeden alıyorum. Bütün ilmeklerimi ters örgü olarak örüyorum. Evet, tekrar ön tarafındayım. İlk ilmeğimi örmeden aldım. Bütün ilmeklerimi düz örgü olarak örüyorum. Tekrar arkasındayım. İlk ilmeğimi örmeden aldım. Bütün ilmeklerimi ters örgü olarak örüyorum. Tekrar ön tarafındayım. Yine mor ipimi alıyorum. Farklı ipim olduğu için ilk ilmeğimi düz olarak ördüm. İkinci ilmeğimi de düz olarak ördüm. İpimi öne aldım. Bir ters, bir düz, bir ters, bir düz olarak sıra sonuna kadar aynı işlemi tekrarlıyorum.
Evet arkadaşlar, modelimiz çıkmaya başladı. Arkasında yine bütün ilmeklerimi ters örgü olarak örüyorum. Evet arkadaşlar, şöyle göstereyim. Modelimizin kurulumu bu şekilde olacak. Bir üst sıraya geçtiğimizde yine bu sıramızı düz olarak öreceğim bütün ilmeklerimi. Arkasında bütün ilmeklerimi ters olarak öreceğim. Krem ipime geçip tekrar bir ters bir düz olarak devam edeceğim. Evet arkadaşlar, modelimizin kurulumu bu şekilde. Bir videomun daha sonuna geldim. Diğer videolarımda görüşmek üzere. Hoşçakalın.